Merhaba güzel dostlar, güzel insanlar. Konumuz evlilik, evimiz, daha mutlu bir evliliğin dört sırrı. Birinci sırrımız, olmazsa olmazlarınızı, vazgeçilmezlerinizi belirleyin. Anayasanın değişmez ilkelerini, evliliğinizle ilgili, evinizle ilgili, birbirinizle daha olumlu diyalog kurabilmenizle ilgili, birbirinizle uyum içerisinde olabilmenizle ilgili, bu anı yaşamakla ilgili olmazsa olmazlarınız, vazgeçilmezleriniz, değiştirilemez ilkeleriniz neyse oturun, konuşun. Geç değil, hiçbir evlilik için geç değil. Oturun, konuşun. Mütabık kaldığınız, uyum içerisinde olduğunuz, evet bu bizim evimizin ve evliliğimizin olmazsa olmazıdır dediğiniz ne varsa bunları konuşun ve bunların kıymetini bilin. Bunlara saygı gösterin. Olmazsa olmazlarınıza, vazgeçilmezlerinize, değiştirilemez ilkelerinize saygı gösterdikçe, uyum içerisinde oldukça, anladıkça birbirinizin diyaloglarını, birbirinizin konuşmalarını daha iyi anlayacaksınız. Tepkinizi ona göre değerlendireceksiniz. Belki istenmeyen sonuçlar doğuran tepkilerden vazgeçeceksiniz. Evinizde ve evliliğinizde iyi olan ne varsa kıymetini bilin ve bunları daha da iyileştirmeye çalışın. İkinci sırrımız bu. Evinizin ve evliliğinizin, aile yapınızın iyi olan nesi varsa, sevgiyi, muhabbeti, anlayışı, paylaşımı, empatiyi, saygıyı, birbirinizle olan diyaloğunuzu, birbirinize vakit ayırmanızı, çocuklarınızın kıymetini bilmenizi, onları kendi dünyalarında yetiştirmeye çalışmanızı, onlara olan şefkatinizi, iyi olan ne varsa o evde, o evlilikte bunu daha da iyileştirmeye çalışın. Tek tek bunun üzerinde durarak, tek tek hassasiyet göstererek, buna vakit ayırarak, her şeye vakit ayırabiliyoruz. Her şeyi istiyoruz, her şeyi bekliyoruz. Oysa kendi içimizde yapmamız gereken, gerek benlik olarak kendi içimizde, gerek ev olarak kendi içimizde, gerek evlilik olarak kendi içimizde yapmamız gerekenler var. İyi olanı bilelim, iyi olanı bulalım, iyi olanı tespit edelim ve bu iyi olanı daha da iyileştirmeye çalışalım. Üçüncü sırrımız, kötüyü, eksiği, yanlışı, olumsuzu hayatımızdan çıkaralım. Evimizden çıkaralım, evliliğimizden çıkaralım. Bunu anlamak, yapabilmek belki her zaman kolay olmayabilir. Ama inanın başlarsanız, Eşinizle birlikte, çocuklarınızla birlikte oturup konuşacaksınız. Bu evde ve bu evlilikte, bu aile yapısı içerisinde iyi olan ne var? Bunları yazdık, tespit ettik, konuştuk, daha da iyileştirmeye çalışırken eksik olan ne var? Yanlış olan ne var? Kötü olan ne var? Doğru olmayan ne var? Olumsuz olan ne var? Bunları da tespit ederek hepsini bir defadan ortadan kaldıralım, bunu yarın yapalım. Böyle akıl dışı hedefler koymuyoruz. Hedeflerimizin hepsinin net olması lazım, ölçülebilir olması lazım, mantıklı olması lazım ve belli bir sürede çözümlenebilir olması lazım. Onun için bu kötüyü, eksiği, yanlışı, olumsuzu da sıraya koyacağız. Hangisinden başlayalım? Evimizde şöyle şöyle fazlalıklar var. Önce bunları azaltmaya başlayalım. Birbirimize vakit ayıramıyoruz. Vakit ayırmaya çalışalım. Birbirimizi olması gereken kimliklerimizle dinlemiyoruz. Bunu yapmaya çalışalım. Bunu terk edelim. Yani sen yönetici kimliğiyle konuşuyorsun, ben kadın kimliğiyle konuşuyorum, sen erkek kimliğiyle konuşuyorsun. Eş kimliğiyle konuşabiliyor muyuz? Birbirimizle bir hayatın ortaklığını, bir aile kurumunun ortaklığını yaşıyoruz. İşbirliği yapmamız gerekiyor. Bu işbirliğinin hangi şartlarda, hangi koşullarda olması gerekiyor ve bunu engelleyen neler? Engellerimiz, eksiklerimiz, olumsuzluklarımız, kötü olan ne varsa bunları hayatımızdan çıkarmaya başlayalım. Ve dördüncü sırrımız, en önemli sırrımız inovasyon. Yenileyelim. Evliliğimizi yenilemek mümkün, evimizi yenilemek mümkün, kendimizi yenilemek mümkün. Nasıl? Bazı eski alışkanlıklarımızın yerine yeni alışkanlıklar koyarak, eğer yemeğe çıkmıyorsak yemeğe çıkmayı deneyerek, birbirimizle zaman geçirmiyorsak birbirimizle zaman geçirmeyi deneyerek, birbirimizle eş kimliğiyle, sevgili kimliğiyle konuşmayı unuttuysak, hep baskın kimlikler öne çıkmış, taraftar kimliğiyle, abi kimliğiyle, abla kimliğiyle, teyze kimliğiyle, amca kimliğiyle, dayı kimliğiyle konuşuyorsak birbirimizle, hem eşiz, karı kocayız, kadın ve erkeğiz, bu kimliklerle birbirimizle konuşmayı bırakmışsak bunu değiştirelim. Bazı şeyleri değiştirerek, yenileyerek evliliğimize tekrar olması gereken canlılığı kazandırabiliriz. Hangi alanda hangi yenilikleri yapabiliriz? Temsil sistemlerimizle ilgili bir bilgimiz var mı? Erkeğin temsil sistemleri, kadının temsil sistemleri, evdeki çocukların temsil sistemleri. Bunlara göre davranabiliyor muyuz? Davranamıyorsak kendimizi yenileyelim. Okumaya başlayalım, dinlemeye başlayalım, birbirimizle konuşmaya başlayalım, birbirimizi yenileyelim.
Eksiğimiz ne? İyi olan ne? Vazgeçilmezimiz ne? Bunların hepsini değerlendirelim. Yeni alışkanlıklar edinelim. Bizi daha mutlu edecek alışkanlıklar edinelim. Bizi daha mutlu ve huzurlu kılacak konularda ısrar edelim. Gereksiz ısrarlarımızı, bize olumsuz enerji getiren ve olumlu enerjimizi tüketen alışkanlıklarımızdan vazgeçerek kendimizi yenileyelim. Eğer kendimizi yenileyebilirsek, eğer kötü olanı, eksik olanı, olumsuz olanı, yanlış olanı hayatımızdan yavaş yavaş evimizden, evliliğimizden çıkarmaya başlarsak, evet, iyi olanı tespit edip, iyi olanı konuşup, bunlar evliliğimize mutluluk getiren iyilikler, o zaman bu iyilikleri çoğaltalım der ve bunun için harekete geçersek, olmazsa olmazlarımıza saygı gösterirsek ve bu saygıyı samimiyetle ortaya koyar ve paylaşırsak, inanın bugünkünden çok daha huzurlu ve mutlu bir evimiz ve çok daha huzurlu ve mutlu bir evliliğimiz, bir aile yuvamız olur. Herkese böyle çok daha mutlu, çok daha huzurlu aile yapıları, evlilik yapıları diliyorum. Huzur, mutluluk ve sağlık içerisinde kendimizi yenileyebildiğimiz, iyi olanı çoğalttığımız güzellikler, paylaştığımız evlilikler ve ev halleri diliyorum.